Belki de her gün 8 saatini sevmediğin insanlarla sevmediğin işte geçiriyorsun. Sadece düzenli bir gelir uğruna. Peki ya aynı geliri finansal piyasalarda birkaç işlemle kazanabilsen nasıl olurdu? Günde sadece 20-30 dolar. Küçük bir hedef ama düzenli olursa hayat değiştirebilir. Çoğu insan bu hayali kuruyor fakat yanlış yerden başlıyor. Birkaç günde binlerce dolar kazanç elde etmek istiyor. Oysa piyasa buna asla izin vermez. Doymak bilmeyen bir kazanç anlayışı bu piyasada uçurumdan atlamak demektir. Eğer finansal piyasaları öğrendiysen günde 2-3 tane fırsat yakalaman bile yeterli gelebilir. Bu fırsatları doğru kullanırsan 20-30 dolarlık bir gelire ulaşabilirsin. 20-30 dolarla ne olur dediğini duyar gibiyim. Günde 30 dolar, 22 işlem gününde 660 dolar kazanç demek. Sonuçta finansal özgürlük kazandığın paranın yanında zamanı da kazanmak demektir. Günde 20-30 dolarlık hedefin var mı? Tamam, bu hedefi gerçekleştir ve ekranı kapat. Geriye kalan zamanını hayatın diğer güzelliklerine ayır. Serinin bir sonraki videosunda bu disiplini daha detaylı konuşacağız. Eğer devamını istiyorsan yorumlarda belirt.